Selamünaleyküm. Biz Türk vatandaşları olarak Özbekistan Semerkant'tan sizlere sesleniyoruz. Şu an Türk vatandaşları olarak bir yetmiş kişiye yakın işçiler olarak burada bulunmaktayız. Kesinlikle ne kadar konsolosluğa da gitsek, buradaki yetkililerle de konuşsak kimse bize sahip çıkmıyor. Buradan sesimizi sizlere duyurmak istiyoruz. Herhangi bir sağlık güvencemiz yok burada. Hijyen kurallarının sıfır olduğu bir ortamda mücadele etmek zorundayız. Bu videoyu çekmemizin sebebi buradaki insanlara, Türk vatandaşlarının, Türkiye'nin vatandaşlarına sahip çıkmasını istiyoruz. Bir an önce bizi buradan Türkiye'ye götürmelerini rica ediyoruz. Herhangi bir uçuş yok. Şu anda konsoloslukla konuşuyoruz. Kimsenin bize sahip çıktığı yok. Bunun için sizden rica ediyoruz. Bizlere yardımcı olun. Aynı şekilde ailelerimiz de tedirgin. Şu anda onlara ulaşamıyoruz bile. Buradaki arkadaşlarımız da sizlere konuşabilir. Görüntülü. Bir de vaka sayısı giderek yükseliyor. Herhangi bir sağlıklı ortamda yaşamıyoruz. Hem görüyorsunuz böyle kötü ortamlarda yaşıyoruz. Doktor yok. Ayrıca hijyen sıfır. Elimizi yıkayacak temiz bir su bile yok. Çek arkadaşlar.
Kimse konuşmaz.
İlgilerinin bizleri görüp bize dönüş yapmasını rica ediyoruz. Bir an önce Türkiye ailelerimizin yanına gitmek istiyoruz. İnşallah sesimizi duyurmuş olmuşuz.